Aranızda TikTok dilenciliğini bilenler vardır. Bir de bir ara elebaşı bu ara. Ay ben ne yaptım? Ay ben ne yaptım? Diye dilenip duran geri zekalı kadın vardı hani. Şimdi elebaşı bu. Belalı.
Mısın? Ulan zaten 21 tane çocuğumuz var. Hala çocuk mu istiyor? Baba ben iş buldum. Zengin olacağız zengin.
Bir de altına gelmiş ben adam mıyım demiş. Ben de diyorum ki abi sen adam değilsin. Değilsin. Otsun.
Abla bunların fiyatı ne kadar? Okula başlayacağım da ben. Canım onların fiyatı 50 TL, alacak mısın? Ya abla bunlar çok pahalı değil mi ya? Çok pahalı değil mi? Bana bunları 10 TL ver, 10 TL'ye. Ürünü bırak, defol! Defol! Aa, bana niye bağırdın sen? Seni anneme söyleyeceğim, anneme. 32 dakika sonra. Hanımefendi sen benim oğluma neden bağırdın? Neden bağırdın? Hanımefendi oğlunuz bana burada tecavüz etti. Gitmezseniz polis ararım.
Abi konseptin ismi ne olsun? Kızıma dövme.
Hepinize selam gençler. Ben hepinize selam.
Böyle insanlar var. Mesela bu mal herif.
Bugün Nasfran Hepinize selam.
Yok abi. Sakın Emin Deniz'i izlemeyin ya. Kaç. Bak bak profiline bak. İnek gibi. Ağzında kalem var böyle. <clears throat> Enayi. Bak bir tane daha var. Gerizekalı biri. Ne yapıyor?
Bir tane kardeşimiz var lan. Bir tane. Şimdi bir tane kardeşimiz dediklerini yaptım 1K geldi demiş. Güzel kardeşim. Sen de dediğimi yaparsan sana da 1K gelecek.
Bak bu işte.
Kafasında huni var çocuğun.
Tuş geri döndü.
Resmen gözümü alamıyorum. Aşırı
Ben beyaz kurtu
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Bugün sizlerle yine sinir olduğum bir konu hakkında konuşmak istiyorum.
arkadaşını alkışlıyorum. Çocuğun yaptığı hareketlere bak ya. Böyle oğlum sen hangi akılsın geri zekalı ya. Abi 5 yaşındaki ama 3 yaşındaki 2 yaşındaki çocuk sana geri zekalı malının teki olduğunu söyleyenler artı bir desin. Haklı çünkü. Adam böyle yapıyor.
Kanala yeni katılan arkadaşlar olduğu için baştan söyleyeyim, bu kanalda benim söylediğim her şey, her şey ama her şey kendi fikrimdir. Bunu uzun bir süredir söylemiyordum, hani insanlar alışmış zaten eleştiri konseptinin nasıl bir şey olduğunu biliyorlar diye. Ama biliyorsunuz son zamanlarda aramıza baya bir kişi katılınca bu açıklamayı ister istemez yapmamız gerekiyor. Konu fark etmez, ne olursa olsun her konuda tartışabiliriz, her konuda bana karşı olabilirsiniz, benimle aynı görüşte de olabilirsiniz, fark etmez. Hakaret bile etseniz ben herhangi bir şekilde engel atmıyorum. Ama küfür falan ederseniz YouTube bazen yorumları silebiliyor. Ama merak etmeyin, kanaldan engellenmiyorsunuz. Bunun uyarısını yaptık. Bugün konuşacağımız konu biraz hassas bir konu çünkü. İki tane konumuz var. Bir, bu adamın gereksiz bir şekilde TikTok'ta savunulması. İki, geçenlerde bahsettiğim akıl hastaları ceza almalı mı? Almalılarsa nasıl bir ceza almalılar? Çünkü biliyorsunuz akli dengesi yerinde olmayan insanlar böyle birazcık tedavi görüyor, ondan sonra salınıyor. Ceza alma gibi bir lüksleri yok. Bu adamın olayını zaten biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da konu hakkında yapmış olduğum videoyu izleyebilirsiniz. Orada görüntüler olmasa da üstü kapalı bir şekilde anlatıyorum. Annesini katletmiş bir şahıs bu ve bunun uyuşturucu kullanması nedeniyle olduğu söyleniyor. Yani kendisi bir uyuşturucu bağımlısı. Hatta TikTok'ta saçma sapan videolar da gördüm, işte yok neymiş? İfadesinde annem nerede diye sormuş. Adam bunların hepsini rüya sanıyormuş, üzgünmüş, pişmanmış da bilmem ne de bilmem ne. Oğlum bu bilgileri siz nereden alıyorsunuz ya? Çünkü ben haberleri okuduğumda böyle bir bilgiye denk gelmedim. Götünden uydurmak diye bir şey vardır ve bu serbest. Böyle bazen insanlar hiçbir kaynak olmadan, hiçbir kaynak sunmadan böyle şeyler söyleyebiliyorlar. Ha yine mantıksız bir kaynak bile sunsalardı mesela, buna bile okeydim. Derdim ki bu mantıksız ama adam en azından bir kaynak sunmuş derdim. Ama o da yok. Neyse, çok zeki TikTokçularımızın dediğine göre, ki bununla alakalı sadece bir tane değil 1000 tane video gördüm. Yorumlarda genelde aynıydı. Vah abim benim ya, uyuşturucu kullanmasaydı da yapmasaydı bunu. Bence yapmak istememişti. Şöyleydi de böyleydi de. Yok kendinde değilmiş, şöyleymiş böyleymiş.
Böyle gidecek.
Oğlum bu malı savunmayın lan. Bunun sebebi uyuşturucu kullanmasıysa bile uyuşturucuyu kendi isteğiyle kullandı. Kimse kafasına zorla silah dayatmadı. Uyuşturucu kullandığı için öldürmüşmüş. Çok da s**timde koyayım, kullanmasaydın. Sana zorla kullan diyen mi oldu? Bu şekilde bir insanı aklamaya çalışıyorlar ya, harbiden deliriyorum anasını
Ya abi az önce küfür etmeyin dedi. Adam bir az önce 40 tane küfür etti amına.
Satayım ya. Neymiş? Akıl hastasıymış. Zaten bilincinde değilmiş. He aynen değil mi? Akıl hastası olduğu için adamı dışarı salsınlar. Birkaç tane insanı daha öldürsün. Ondan sonra bir daha alırlar. Bir daha tedavi ederler. Sonra bir daha dışarı bırakırlar. Bir daha aynısı olur. Bir daha tedavi ederler. Böyle böyle adam ömrünü tamamlar. Ben bu gibi şeyleri çok saçma buluyorum bu arada. Biliyorum birçok kişi bana bu konuda belki de katılmayacak. Neden katılmadığınızı yorumlara yazabilirsiniz. Fakat ben akıl hastası insanların gerçekten de bu konuda tamam normal insanlara nazaran biraz daha hafif cezalar olsa da gerçekten de sağlam diyebileceğimiz bir ceza almaları gerektiğini düşünüyorum. Neden düşünüyorum? Bir kere bu konuda yapılan en basit savunma şu. Bir bebek bir adamı öldürse onu cezalandıracak mısınız? Kardeşim sen bebeğe o silahı nasıl veriyorsun? Ayrıca bir bebek sokakta istediği gibi dolaşamaz. Bir insana katanayla saldıramaz. Bir insanın kafasını kesemez. Yani bu yaptığınız savunma bana hiç mantıklı gelmiyor. Ama yetişkin bir birey istediği gibi akli dengesi yerinde olmasa da özellikle zaten bunlardan korkuyoruz. İstediği gibi kesici biçici alet bulabilir. Hatta bazen silah da bulabilir. Hatta bazen bu insanlar kiralık katil görevi de görebilir. Ki oluyor da zaten, nasıl olsa ceza almıyorlar diye her şeyi bu insanlara yaptırıyorlar. Hatta bazı insanlar şöyle tehditlerde bile bulunabiliyor. Bak kardeşim benim ceza ehliyetim yok. Senin de işimi görürüm, hapis bile yatmam. Yani bunu suistimal eden insanlar da var. Raporuna baktığımız zaman akli dengesi yerinde değil ama konuşmaları sanki gayet de akli dengesi yerindeymiş gibi gözüküyor. Bu birinci örnekti. İkinci örnek, adamın bilinci yokmuş. Bilinci olmayan bir insana ceza versek neye yararmış? Zaten cezanın amacı insanların pişman olmasını sağlamakmış. Hayır, böyle bir şey yok. Bir suçlunun hapis cezası almasındaki amaç onun pişman olmasını sağlamak değil. Onu toplumdan uzaklaştırmak. Neden? Çünkü tehlikeli bir insan o. Başka insanları da öldürebilir. Yani bizim amacımız o tehlikeli insanı toplumdan uzaklaştırmak. Ama bilinci yokmuş. E ne yapabilirim? Madem bilinci yok, o zaman hapiste olduğunda da bilinci olmasın. Hapiste olduğunu anlamasın. Çok da bir şey hissetmez. Yani adam akıl hastası diye herkesi öldürmesine izin mi vereceğiz? Kusura bakmayın, ben bunu istemiyorum. Ayrıca bu konuda duyarlı olduğunu düşünen insanlara şunu sormak istiyorum. Diyelim ki annenizle yürüyüş yapıyorsunuz. Akıl hastası bir manyak geldi ve annenizi bıçaklayarak öldürdü. Ne diyeceksiniz? Hakim bey bu adam ceza almasın, akli dengesi iyi değilmiş zaten. Cezasını çekmesin, olan oldu, ölen öldü mü diyeceksiniz? Bence demeyeceksiniz. Bu konuda birazcık empati yapmanız gerekiyor.
Ne yani?
Bir kişi akıl hastası olsa bile kesinlikle ceza almalı. Ha, bazı ülkelerde mesela idam var. İdam kadar abartılması gerektiğini düşünmüyorum bak. O konuda okey. Ama hapis cezası kesinlikle almalı. O kişi tehlikeliyse eğer toplumdan uzak tutulmalı. Ha, bazıları diyor ki işte ailesi dikkat etsin. Ailesi evden dışarı fazla çıkarmasın falan.
Evet. Bir günün daha sonuna gelmiş bulunuyor.
Aşağıdan abone tuşunu ve abone tuşunu kırmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.